Nefes alıyorum sen dalgalan, şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen rahat uyu, nöbetteyiz göz kırpmadan.
Arkadaşlar bu arada e, videodan önce çekiyorum. E, Clash Royale efsanevili hesap çekilişimiz hala devam etmekte. Katılmayan arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup yorumlar kısmına katılıyorum yazması yeterlidir. E, hemen videoya geçelim. Hepinize yepyeni bir videodan selamünaleyküm millet. Bugün e, söz verdiğim üzere çok güzel bir modda karşınızdayım gördüğünüz üzere. E, bunda güzel karakterleri derledim. Bu aslında şeyin modu falan değil. Sadece oyundaki en güzel karakteri derledim. Tom ve Jerry falan da koydum gördüğünüz gibi. E, bu arada bu mod e, Usla Yasin, aynen aynen Yasin adlı arkadaşımızdan gördüm. E, haberi olsun yani. Şimdi markete girelim bakalım neler var. Hemen size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bu var. Bu var. Tom, Tom ve Jerry'deki Tom dedim bu. Hatırlamıyorum, aynen o herhalde. Bu, bu, bu adam var. Bunlar var gördüğünüz gibi çok ucuz fiyat arkadaşlar. Şirinler'deki adam var. Joker var. Bu sürekli dizideki karakterler var. Gördüğünüz gibi çok güzel karakterler var. Sünger Bob bile var. Ee, bir de şu arkadaşlar var. Başka bir şey yok. Maske falan yok diye biliyorum ben. Yine de kontrol edelim var mı diye. Aynen yok. Aynen, bir de bu var arkadaşlar yaka olarak. Arkadaşlar peki nasıl yükleyeceğim derseniz e, normal online kafa topunuzu sileceksiniz. Benim aşağıda verdiğim linktekini indireceksiniz. Ve oyuna girmeden önce Wi-Fi'nizi kapatıyorsunuz. Ondan sonra sizi çevrim dışı modu atıyor. Ben de hemen şu an uygulayayım. E, çevrim dışı attıktan sonra Wi-Fi'nizi dilerseniz açıp e, normal maç falan yapabilirsiniz. Hiçbir sorun çıkmıyor. E, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.